Anneciğim niye hazırlandınız hemen? Nereye gidiyorsunuz? Ben daha hazır değilim.
Sen gelmesen ne olur, biz gezmeye gidiyoruz.
Ya beni bırakıp gitmeyin. Tamam bekleyin Elif, asansörü tut anneciğim. Hemen şunları giyip geliyorum. Bekle. Bekle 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 geliyorum.
Ya sen...
Ay beni beklemiyorlar. Şunlara bak Poyraz.
Hadi hadi hadi.
Poyraz beni bekle anneciğim.
Görüşürüz.
Aa beni bıraktılar şunlar, şaşkınlara bak. Bir şey diyeceğim ya, evde de bir sürü eşyayı bana bıraktılar. Hepsini ben mi alacağım şimdi bunların? Elif beklesenize.
Şşt, gelin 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 çocuklar.
Ne oldu? Aa neden yere geldiniz?
Bak, baksana burada bir istasyon koymuş.
Asansörde şeker mi buldunuz?
Ee, ne bileyim ben, baksana şunlara.
Şaka yapıyorsun. Elif kimin bunlar? Aa bir ver bakayım şunları. Poyraz görmesin.
Ya hadi canım sen de. Allah Allah.
Poyraz görmesin.
Allah Allah.
Poyraz bak. Bak anneciğim ben sana ne aldım. Hadi götür bakalım şunları.
Aa.
Bir şey diyeceğim, asansörde bir şey var.
Ya Elif, annem bizi lafa tutuyor.
Gizemli bir şeyler var.
Yürü kızım, yürü yürü.
Ay gidiyorlar gerçekten de.
Yürü, yürü ya. Ne halin varsa gör ya.
Tamam. O zaman asansörü ikiye çıkarın, tamam mı? Ben de geliyorum.
Yok ikiye çıkartmıyorum, bay bay.
Geliyorum ben. İkiye çıkarın çabuk. Ay ya benim karşıma da bir şeyler çıkarsa asansörde ne yapacağım? Beklemeden gittiler ya. Asansöre de binemedim korkudan, içinde sihirli şeker vardır diye. Acaba nereye gittiler bunlar ya? Bir şey diyeceğim, burada kimse var mı acaba? Bir bakalım önce, kimse görünüyor mu? Hayır, gizemli bir şey de yok. O zaman o şekerleri kim bıraktı ya? Bak şurada da bir tane var. Hemen bunu Poyraz Elif babasına göstermem lazım. Gerçekten bu binada sihirli şeyler oluyor. Nerede bakalım bunlar? İşte arabanın içindeler.
Bir şey soracağım.
Ee, aa, ne?
Orada Elif yok. Neredeler?
Ya senin yanındaydılar ya hani.
Ya ne bileyim.
Ya ben de bunu buldum baksana.
Bazı eşeğin yemesini bulur.
Merdivenlerde buldum bunu da ben de.
Allah Allah, bu nasıl bir şey ya?
Gerçekten gizemli şeyler oluyor bizim binada baksana.
Aa, ben bunu yiyeyim.
Hayır sakın yeme.
Ben bunu yiyeyim yiyeyim.
Ya Poyraz'la Elif yok diyorsun. Arabaya baktın mı? Yok mu arabanın içerisinde?
Yok hiç bakmadım. Hiç bakmadım.
Nasıl bakmadın?
E burada da yoklar.
Nasıl yoklar? Orada da mı değiller? Ön tarafı açalım bakalım.
Hayır. Burada kırmızı bir şey var.
Kırmızı bir şey mi? Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bir dakika ben de bakayım. Ne olabilir ki orada?
Ben nasıl arabayı kullanacağım?
Bir şey diyeceğim, ben bunun kim olduğunu biliyorum.
Ya bunu çıkarsana benim arabamdan.
Banban bu. Kırmızı Banban.
Ya çıkarsana bunu.
Poyraz Elif'e sihir yaptı bu kesinlikle. Poyraz Elif'i kaybeden bu işte.
Ya.
Banban'ın şekeri bu. Ver bakalım şunu.
Ya ver şunu gitsin, ver bir gitsin, ver ver.
Ver bakalım. İşte bunun için geldi. Bunu Banban'a...
Aa, acaba bunlar da mı onun?
Bakayım elindekileri. Ay yere düşürdüm eyvah. Kapıyı kapat, kapıyı kapıyı çıksın oradan. Poyraz Elif nerede acaba?
Sen buna bakalım.
Kesinlikle bu tarafta da olabilirler. Gel bakalım biz en iyisi buralara bakalım.
Eee e, sitenin bahçesinde bunlar yok.
Poyraz, Elif neredesiniz? Ee, bunlar nerede o zaman?
Bana bak, bunlar merdivenlerden mi çıktılar?
Ya Banban bunları arabaya mı kilitledi acaba? Emin misin görmediğine?
Ya ne bileyim ben, buraya bir daha bakayım.
Ay nerede bu çocuklar ya? Ben şuraya bakacağım, tamam mı? Bekle beni. Dur. Orada olabilirler. Bu ne ya? Banban az önce arabanın içerisindeydi. Şimdi de buraya gelmiş dans ediyor. Ya ne yapmaya çalışıyor bu ya? Bu şekerleri de ona asla vermeyeceğim. Poyraz'la Elif'e vereceğim bu şekerleri. Eninde sonunda bulacağım Poyraz Elif'i.
Bana bak.
Geliyorum bir dakika, Banban burada.
Arabadan sesler geliyor.
Arabadan mı geliyor?
Evet.
Eyvah hemen arabaya gidiyoruz o zaman. Geliyorum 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 bir dakika.
Bakalım oradalar mı acaba? Şimdi hemen arabanın içerisine bakmam gerekiyor. Poyraz, Elif burada mısınız? Poyraz, camlar da açılmıyor ya. Dur bakalım bir de şu taraftan deneyelim bakalım. Poyraz, Elif orada mı? Baktın mı arabanın içerisine? Ay arabanın içerisinde nelermiş? Dur bakalım şuradan da açalım. Bu kapı açılmıyor ya. Bu kapıda bir sorun var. Poyraz, Elif.
Ya buradalar ya.
Kızım siz ne yapıyorsunuz burada?
Babam bizi, babam bizi buraya ışınladı.
Gördün mü anneciğim Bamban'ı sitede geziyor. Al bakalım şunları, bunlar Bamban'ın şekerleri. Ama sakın açmayın, tamam mı? Ben size söyleyene kadar açmıyorsunuz. Şimdi Elif gidiyoruz çabuk anneciğim, hemen gidiyoruz. Hadi bakalım binelim arabaya. Hemen buradan uzaklaşmamız gerekiyor.
Gel gel Bamban geliyor. Koş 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 koş.
Geliyor mu gerçekten?
Binsene şu arabaya.
Bir dakika dur. Tamam dur bakıp geliyorum hemen. Beni bekleyin Elif.
Ben gidiyorum. Sen şu kapıyı kapat. Sen şu kapıyı kapat.
Tamam tamam bekleyin ya. Arabanın arkasından sesler geliyor.
Kapat kapat.
Bamban orada olabilir.
Sen ben gidiyorum. Sen kapıyı kapat kapıyı.
Bir dakika nereye gidiyoruz? Önce onu söyleyin. Yalova'ya gezmeye mi gidiyoruz?
Yalova'ya sahile. Evet.
Hadi bakalım Elif, Bamban bizi takip etmez inşallah değil mi? O zaman yola çıkalım hadi bakalım.
Etmez etmez.
Star A V M'ye geldik anneciğim. Ama bir şey diyeceğim. Beni burada bekleyin tamam mı önce bir? Elif ya Bamban bizi takip ettiyse önce benim bir bakmam gerekiyor tamam mı otoparka? Siz arabadan sakın inmeyin Poyraz'la beraber. Ha sen de geldin mi? Ben şimdi bir bakayım tamam mı sağa sola. Sen arabayı falan indirirsin.
Ya sen sağa sola bakma, bir şey çıkıyor karşımıza ya.
Ya Bamban buraya gelmiş olabilir diyorum sana peşimizden.
Bam bam ta oradan buraya nasıl geldi?
Gelmiş olabilir. Bekle sen beni burada. Bir bakalım bizim arabayı tanımıştır ya. Peşimize takılıp gelmiştir. Burada görünmüyor kimse. Tamam tamam Bamban falan gelmemiş peşimizden. Hadi gelin gelin, Bamban falan yok burada galiba. Poyraz gel bakalım annem. Hadi bakalım gezmeye gidiyoruz Poyraz Ali ile. Elif tut bakalım kardeşin anneciğim. Yola çıkmasın Poyraz. Poyraz bekle. Tamam Poyraz. Poyraz seni sepetin içine koyayım mı? Gel buraya gel gel. <laughs> Kaçıyorlar şunlara bak ya. Bekleyin burada anneciğim. Heh, bekle anneciğim bekle.
Anne babam orada.
Bunlar ne böyle grup olarak gelmişler Elif bunlar.
Aa.
İnanamıyorum gerçekten baksana. Elif kaç tane var burada? Saysana bir anneciğim. Kaç tane var? Bir tanesi birini kucağına mı almış? Ne yapmış?
Bir, iki, üç.
İki, üç, dört tane falan var. Babana söylememiz gerekiyor bunu. Şunlara bak, iki tanesi beyaz, iki tanesi de kırmızı. Ya nasıl gireceğiz şimdi biz A V M'ye? Poyraz gitme oraya. Bamban buraya gelmiş, duymuyor. Elif bizi duymuyor. Sen ne yiyorsun anneciğim? Şeker mi yiyorsun? Elif Bamban o tarafta, biz de bu taraftan gidiyoruz tamam mı? Bekle beni. Önce baban gelsin tamam mı? Şu taraftan gideceğiz. Bamban'a görünmememiz gerekiyor. Gördün mü? Gör. Evet ben de gördüm Poyraz Ali. Dört tane Bamban var burada. Gel gel gel. Bam burada. Ya niye yardım etmiyorsunuz diyor Elif. Ben yardım edeyim tamam mı? Sen burada bekle. Hadi Poyraz o zaman sen koş babanın yanına. Koş babana yardım et anneciğim. Koş koş koş. Anneciğim.
Bana bak, orada bir şey açılmış, gel bakalım.
Hadi gel bakalım şöyle gezelim. Bamban'dan da kurtulduk nasılsa. Şimdi A V M'de tur atma zamanı. Hadi bakalım anneciğim. Gel bakalım şöyle bakalım neler gelmiş Elif. Alacağım bir şey var mı bugün A V M'den?
Anne bak.
Neymiş bu? Yılbaşına özel süsleme yapmışlar Elif. Nereye gitti babanlar? Şu tarafa.
Anne iki bin yirmi beş.
Gel onların yanına gidelim. iki bin yirmi beş evet. iki bin yirmi beş yılına girdik anneciğim.
Poyraz da, Poyraz da Elif'in resmini yaptıralım mı?
Gel bakalım. Nerede?
Bak orada resim yapıyor.
Yok ya gerek yok.
He?
Yok yok hayır.
İyi.
Hadi gel gidelim. Gel bakalım anne.